Günaydın çocuklar. Sağ ol. İyi dersler. Sağ ol. Buyurun oturun. Evet. İlk temamızı hatırlayan var mı? İlk temamızın adı. İlk ismi tarhana olarak oturmadan önce darhane, fakirhane çorbası demişiz. Aklında kalan yok mu acaba?
Eski zamanlarda durumu
Yavuz Sultan Selim yardımcısıyla iftar vakti yemek yemek için hangi evi nasıl seçmiştir? Daha yüksek sesle alalım duymayan varsa.
Topun patladığı eve gidip orada oruçlarını açmışlar.
Tavır ve davranışları nasıl? Sizi nasıl karşılayıp nasıl uğurladığı mı önemli? Evet. Hatta Avrupa'ya Ayran ismiyle gitmiş. Ev sahibinin tavrı, bana hoş geldin demesi, güler yüzlü olması, beni uğurlaması benim için çok daha kıymetli. Onun içinde böyle sucuklu cevizler, çok nadir yurt dışından gelmiş çikolatalar. Halımıza ayak basmış diye bir laf var mesela bizde. Ne kadar güzel. O benim için artık kıymetlidir diyor. Çünkü benim halıma ayak bastı diyor.
Gerçek mecaz anlam çalışmamız.
Bir de ince kelimesi üzerinden yapalım. Ne dersiniz? Bir bu cümledeki ince kelimesini bir kenara koyalım. Bir daha söyleyelim. Terim anlam içinde teknik tanım olarak ne dedik? Bir sözcük, sanat, spor, bilim. Branştan başlamalıyız. Türkçe. Türkçe. Tabii ki Türkçe. Kelime, cümle, nokta, parantez, yay ayraç.
Ünlem.
Ünlem, hayret, şaşkınlık, heyecan durumunda kullanılır. Çok güzel. Bazı terimler sayacağım. Siz bana bu terimin ait olduğu sanat, bilim ya da spor branşını söyleyeceksiniz. Dekor, kostüm, replik, sahne.
Tiyatro.
Bir daha alalım yüksek ses.
Tiyatro.
Bir daha alkış alalım mı?
Kahramanmaraş merkezli depremlerde Hatay'daki evinin enkazından 25. saatte kurtarılan ve bu süreçte bir bacağını kaybeden Türkçe öğretmeni Aslı Serçemeli Öcal 1,5 yıl sonra öğrencilerine kavuştu. İşte görmüş olduğunuz gibi şu anda onun ders verdiği sınıftayız. Aslı öğretmenin heyecanı her halden belli oluyor.
Deprem durduktan sonra çok şükür eşim anında çıkabilmiş enkazdan. Saatlerin nasıl geçtiğini çok anlamadım ama benim bir 25 saat sonra tahliyem mümkün oldu. Çocuklarım 10. saatte, Mete ve Efe.
Hiç kaybetmedim. İlk andan itibaren her iki çocuğumla da yüksek sesle karşılıklı diyalog halindeydik. Konuşuyorduk. Ve kelimelerle davranışta bulunca sizce o güzel sofranın kıymeti kalır mı? İlk dersten çıktığımda teneffüste evet dedim, yaptım nihayet. Ulaşmak istediğim yer burasıydı. Misafirperver değil miyiz? Evet. Değil mi? Bizler misafirperver insanlarız. Bizi hayata bağlayan ümitler biterse hayat biter. Her yeni gün yeni bir ümitle uyandım. Bugün bir adım daha, bugün bir adım daha. Bir gün okulun bahçesine gireceğimi biliyordum. Çok şükür bugünleri gördüm. Evet, misafiri kendisinden, kendi yakınından daha çok değer veren insanlarız. Bazı kötü sonlar, bazı iyi başlangıçların sanırım sebebi oluyor. Hep hayata oradan bakmaya çalışıyorum. Evet, çok kötü şeyler yaşandı ama şu an hayata, mesleğime, öğretmenliğe, öğrencilere karşı olan hassasiyet ve sahiplenme duygum kat be kat arttı. O yüzden nice çocuklara dokunabilmek, onları bu ülkenin güzel yarınlarına hazırlayıp yetiştirmek istiyorum. Bakalım, başlıyorum. Parmak kaldıralım. Aynı anda yüksek sesle söylerseniz anlaşalım.
Güzel gidiyor.
Biraz anlatır mısın?
Hocamı seviyorum.
Neler yapıyorsunuz?
Daha ikinci kez görüştük ama seviyorum yine de.
Müzik dedi ise Elif'ime kocaman bir alkış.
Öğretmen arkadaşlarımız, okul idaresi, personeller, çocuklarımız ve velilerimiz büyük bir sevgiyle karşıladılar. Kendisinde de çok müthiş bir enerji var. Biz Aslı öğretmenimize çok değer veriyoruz, çok seviyoruz.